Arkadaşlar, bugün sizlerle Den ve arkadaş Denim maceralarını oynuyoruz. YouTube'da görmüşsünüzdür. Dünyanın en komik oyunu diye. Oyun biraz oynadım. Çok güzel bir oyun. Onu size tavsiye ederim. Yasak elma, alışveriş falan var. Hadi göremiyorum. Oha, tavuk çıktı. Kral heykelinden anca tavuk çıkar. Hadi. Bir de para. Hadi. Yok. Gel. Yok. Gel gel gel. Gel millet gel. Yok. Yasak elmayı yedim. Git. İyi tatla. Sniper'lara kanmam ben. Sahte işte. Oyuncak. Oyuncaktı dükkanından aldınız onu. Bayağı gidiyorsunuz. Bir de bu oyun stres atmak için çok iyi bir oyun. Bir dakika, boss geldi. Aferin aferin. Aferin, kralı yenin. Evet, aferin aferin. Çok iyi yapmışsınız. Atladık. Diğer iki bölüme geçtik. Hadi başlıyoruz. Bir de bu eski Atari oyunlarına benziyor. Bir de vay canına. Hadi açıl. Ben yine de canım. Ayak gücünü geliştir diyor. Geliştirdik. Yumruk gücü. Geliştiremiyoruz. Yine de gidelim.
Hadi. Bölüm 2. Onu daha yeni başladım. Sizi geciktirmiş olabilirim. Ama yine de birçok kişi beni izliyor. Bir abonem var. O adamları dövmüş. Adam dövüyorsunuz demek ki. Adam dövüyorsunuz demek ki. Kendi milletini dövülür mü? Git. Ya, kendi milletlerini dövmüş. Milletiniz gelişmeyecek, sonra ağlayarak bana gelmeyin. Yuh. O sana oyuncak sniper işte. Git. Ama bendeki yumruk tekmeler gerçek. Modern çağ köleleri. Kölesiniz siz. Zaten cıbıl cıbıldı. Saldırmayın. İşten değil misiniz? Yok. Yok. Ah. Ya. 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 Modern çağ köleleri. Bana saygılı olun. Saygılı olun. Den geri dönüyor. 2. Den geri dönüyor 2. Ah. Bir de bu üçüncü seride nasıl hissedeceğim bilmiyorum. İşte anca böyle olursunuz. Siz bana paracık veriyorsunuz. Bir dakika. Tabletimin şarjı yok da. Ama yine de sizin için çekiyorum. Yazık elma yiyeyim. Alma. Alışveriş dükkanı. Et alayım en azından. Aa! Sana ayaküstü morek çok. Gelen yerimi doldurmadı mı? Yakıştı sana morek çok. Gelen yerimi doldurmadı mı? Defolun, seni uçurumdan atacağım. Bak elimde tabanca var. Ya. Benim yumruklarım gerçek. Sizinkiler oyuncak işte.
Karate Kid'i biliyor musunuz? Korkuculuk yapmayın. Arkadaşlar, burada video çeki bırakalım. Yani videoyu sonla noktalayalım. Hoşçakalın ve baba.